Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi, kültürel zenginliği, aynı zamanda doğal güzellikleriyle ünlü belde Muğla'nın güzel beldesi Dalyan'dan sesleniyoruz. Efendim sizler için inşaat ve emlak sektörünün nabzını tutacağız. Atatürk Caddesi'nde bulunan Türkevi Limited yani Emlak ve İnşaat ve Yapı Grubu'nun konuğuyuz. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kubilay Keçeci var. Şimdi kendileri çalışmalar hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle Kubilay Keçeci'yi tanımak istiyoruz. İzleyicilerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle sizin gibi değerli bir kanalı Dalyan'da görmekten son derece onurluyuz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah bundan sonra daha çok daha diğer kanalları ve sizin kanalı da daha çok sık sık inşallah görürüz.
Teşekkürler.
Dalyan bizim kendi belde, burada 5000 nüfusu civarında yaşayan bir yerel nüfus var. Ama yazın nüfusu 15.000'e kadar çıkıyor.
Evet.
Biz de böyle özel bir yerde kendi sektörümüzle alakalı başarı çıtasını yükseklere getirmek, çıkarmak için elimizden gelen mücadele yapıyoruz.
Peki Türkevi grubu kaç yılında ve kim tarafından kurulduğunu merak ediyoruz.
Türkevi ismini düşünüp çok düşündüm. Türkevi ismi böyle bir sektöre girerken acaba bu firmayı bir gün bir marka haline getirebilmek için ismiyle özdeşleşip ve mimari yapısında buna uydurarak nasıl bir şey yapacağım konusunda ismini çok düşündüm, ne yapabilirim diye. Bu konuda da Türkevi olması konusunda karar verdim. Mimari yapısı itibariyle bu bölgenin zaten bilinir. Gökova, Akyaka, Muğla'da bununla ilgili bir özel bir uluslararası mimari yapısı vardır. Ben de bu bölgede yeni bir çığır açmak ve özel bir mimari bir proje, mimari bir görüntü sağlamak için özellikle adına Türkevi koydum.
Hı hı.
2001 yılında, fakat kendi ticari hayatım 2001'li yıllarından önceye gelir. Yaklaşık 30 yıllık bir firmadır. Daha önce inşaat malzemeleri satan bir firma yöneticisi olarak 2001 yılında Türkevi'ni yarattım ve yaklaşık 12 yıllık bir firma.
12 yıldır bu sektördesiniz.
Evet.
Peki sektördeki yeriniz ve potansiyeliniz nedir?
Sektördeki potansiyelimiz 2002 yılından kurulduktan şirketinden 2 yıl sonradan itibaren yurt dışı bağlantılarımızda, yurt dışındaki aktif olarak fuarlara katılımımızdan dolayı ilk 4-5 yıl 2007 yılına kadar %80 müşterimizin çoğunluğunu İngiliz müşteriler ve İngiltere'de uluslararası 2 defa fuara aktif olarak katıldık.
Hı hı.
%70 müşterimiz İngiliz, Hollandalı ve Almandır. İlk sıraları İngilizler oluştururlar. Gerek yap sat, gerekse kendi bünyemizden Gayrimenkulleri üzerinde projeler geliştirerek, yaparak her yıl 5-6 tane projeyi 6 aylık bir döneme de taahhüt olarak gerçekleştirip tamamlayıp teslim ediyoruz anahtarlarını.
Yani taahhüt ettiğiniz zaman da anahtar teslim yapıyorsunuz. Tebrik ederiz.
Evet, yaklaşık olarak da böyle bir rekora imza atmışızdır. Taahhütlerimizi genellikle her yıl en az bir 3-4 hafta önce teslim eder. İnşaat sahipleri bu konularda kuvvetli bir referansımız vardır.
Hı hı. Dalyan'da tabii ki geçmiş yıllara göre oldukça inşaat sektörü gelişiyor ve ilerliyor. Size göre neler değişti bu 12 yılda?
Evet. Bu süreçte birçok firmalar, dışarıdan demeyeyim yerel firmalar kontrolsüz bir şekilde büyüyerek kendilerine bir yer edinmeye çalıştılar. Fakat hiçbirisi başarılı olamadı. Dalyan'da bu konudaki yerimiz çok iddialı konuşmam yapmak istemiyorum ama ilk üçteyiz. Ama sağlam bir şekilde ve müşterilerimizle olan ikili diyaloglarımız, ilişkilerimiz ve yaptığımız işin kalitesi, yaptığımız işlerin farklı bir boyutta olmasından dolayı iddiamız ilk başlangıçta ve müşteri memnuniyetiyle beraber bir bugün bütün haline gelmiştir. Bugün gelmiş olduğumuz noktada firma olarak çalışan takımımız olsun birçok boyutta şu anda çok iyi durumdayız. Müşterilerimizin memnuniyeti de bizleri artık zirvede tutmada yeterli oluyor.
Değerli müşterilerinize rehberlik danışmanlık hizmeti de veriyorsunuz. Aynı zamanda yani yatırımcılara birikimlerini doğru yönde yatırımlarını yapmaları için destek oluyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Değil mi? Tüm prosedürlerde de yanında mısınız müşterilerinizin?
Her zaman, her zaman müşterilerimize işin bitimindeki prosedürleri ilk başlangıçlar kendilerine çok iyi bir rehberlik yaparak, çok iyi kontratlar yaparak o başlangıçtaki onların tereddütlerini özellikle bu bölgede daha önceki başlarına gelmiş bütün olayları kaldırmak için prosedürlere ve ince detaylara çok ağırlık vererek birçok bir rahatlıkla, detayla bunu ortadan kaldırıyoruz. Ve bu müşteri memnuniyetimizle bölgemizde yaşamış oldukları sorunlar sıfıra indirmek için profesyonel bir bu konuda sunumlarımızı yapıyoruz başlangıçta.
Kaliteli bir hizmetiniz var.
Evet, evet, evet.
Profesyonel bir de ekibiniz var dediğiniz gibi. Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Yaklaşık inşaat sezonunda bir 40-50 kişi çalışma inşaat sezonunda bulur. Fakat normal ofis çalışma ekibimiz, daimi ekibimiz değişir. Yani 7-8-10 kişi arasında değişir.
Hı hı. Faaliyet alanlarınız sadece lüks konut ve villa değil, aynı zamanda arsa da var değil mi?
Kiralama. Kiralama işi yapıyoruz. Haftalık kiralama işi yapıyoruz. Biliyorsunuz turizmde çok ciddi bir şekilde bu güney sahillerinde haftalık kiralama konusunda bir ciddi bir hamle yapıldı. Herkes artık tatilini büyük otellerde falan yapmıyorlar. Bu tür otellerde ve haftalık villalarda daha rahat, daha böyle sakin ve sorunsuz yaşamak için bu bölgeler tercih ediyorlar. Biz hem yaptığımız inşaatlarda hem de başkalarının lüks villalarını haftalık olarak işletiyoruz.
Bununla ilgili de çok ciddi bir yurt dışı bağlantılarımız ve internet ağımız var. Bu bölgede tatil yapmak isteyen her müşteri mutlaka web sayfasında bizi karşısında bulur.
Değil mi?
Evet.
İncelesinler bence de çünkü gerçekten Dalyan görülmesi gereken bir yer.
Evet. Evet.
Henüz görmeyenler için tarihi yapısıyla, aynı zamanda muhteşem doğasıyla, havasıyla ve sahiliyle gerçekten görülesi bir yer.
Evet. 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 Evet.
Buradan herkesi davet ediyoruz.
İnşallah.
Özellikle görmeyenleri ve tabii ki birikimlerini de burada değerlendirmeleri için birçok neden var.
Evet. Evet. Evet.
Size göre nedir nedenler?
Evet. Allah Dalyan'da bütün güzellikleri, bütün doğa güzelliklerini, bütün harikalarını hepsini burada bir arada tutmuş. Tarihiyle sizin dediğiniz gibi doğasıyla, çamur banyosuyla ki bir kaplumbağamız var. Zaten onu herkes biliyor. Karette karette kaplumbağaları.
Evet.
O bile yumurtasını bırakmak için ancak bizim sahili tercih etmiş. Bizim insanlarımız da, burada yaşayan insanlarımız da, yerleşmek isteyen insanlarımız da çok şanslı. Bizler zaten çok şanslıyız. O konuda biz buralarda şanslıyız. İnşallah bu şansımız da devam eder. O yüzden çok mutluyuz buralı olmaktan ve herkesi de buraya bekliyoruz, davet ediyoruz.
Buranın coğrafyasıyla tabii ki mimari bütünlüğü de bozulmasın. İnşallah böyle devam etsin.
Ben onu başardım ama herkese tavsiye ediyorum. Herkes bizim gibi bir inşaat yapabilir modeliyle herkes bunu yaparsa, yalnızca yaptığımız evdeki inşaatı bizim en çok bu başlangıçta da benim özellikle bu konudaki en büyük tezim budur. Yaptığınız bir inşaatı yalnız sizin değil, etrafınızdaki komşularında görüntü kirliliğini yaratmamak için herkesin iyi yapması gerekiyor. Bu yapıldığı sürece buranın değeri çok daha artacaktır. Herkes buraya yerleşmek için, herkes buraya böyle bir arayış içinde olacaktır. Ben buna çok dikkat ettim. Bütün bu sektördeki herkesi bu şekilde yapılmasına davet ediyorum ve bununla ilgili mücadelemi de yapıyorum.
Dalyan'ı koruyalım çünkü çok özellikli bir yer burası.
Evet. Evet, korundukça insanlar buraya gelir.
Kesinlikle. Peki sektörünüz adına hedefleriniz nelerdir ilerleyen yıllarda?
Emlakçılık konusunda Muğla ilinde geniş bir yelpazede şu anda internet üzerinde reklam ağımızı kurduk. Bununla ilgili bütün aynı sektördeki kişilerle diyalog halindeyiz.
Hı hı.
İnşaat konusunda kalite ve yaptığımız hiçbir zaman ödün vermeyeceğiz. Onu aynı şekilde daha önceki vizyonumuzu değiştirmiyoruz, devam ediyoruz. Villa kiralama konusundaki çok özenle gelen müşterilerimize bu konuda turizmde verebilecek oldukları, bizim verebilecek olduklarımızı onlar en iyi şekilde konaklayıp tatillerini yaptırmak. 3 sektörde çok iddialı olduğumuz pozisyonu önümüzdeki yıllarda çok daha yukarı çıkarmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Zaten sektörünüzde de dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz.
Evet.
Türkevi Emlak ve İnşaat firması olarak tebrik ederiz sizi.
Evet. Biz tebrik ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Kubilay Bey.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün Muğla Dalyan'dan Türkevi İnşaat ve Emlak firmasından seslendik. Kubilay Bey'den sektöre dair sizler adına bilgiler aldık. Efendim şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında. Hoşçakalın.